Soru bir. Park probleminin artması, çevrenin bozulması ve kirlilik, yakıt tüketiminin artması ve israf, aracın yıpranması ve ömrünün azalması, trafiğin yoğunlaşması ve trafik kargaşası verilen sorunlara aşağıdakilerden hangisi daha fazla yol açar? A. Trafiğin yoğun olmadığı saatlerde trafiğe çıkılması. B. Aynı istikamete giden kişilerle aracın müşterek kullanılması. C. Özel araçların zaruri olmayan durumlarda kullanılması. D. Mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi. Doğru cevap C. Soru iki. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı saatte kaç kilometredir? A. yetmiş, B. elli, C. seksen, D. doksan. Doğru cevap B. Soru üç. Şekle göre, araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Sağa dönüş yapması. B. Sola dönüş yapması. C. Aynı yönde seyretmesi. D. Kavşağa yaklaşırken hızını azaltması. Doğru cevap C. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin elemanıdır? A. Marş motoru. B. Termostat. C. Yakıt filtresi. D. Endüksiyon bobini. Doğru cevap C. Soru beş. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Ayak kemiğinde kırık olan. C. Bilinci yerinde olmayan. D. Solunum yolu zehirlenmesi olan. Doğru cevap B. Soru altı. Satın alınan veya gümrükten çekilen aracın yeni tescilinin yapılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaptırılması zorunludur? A. Mali sorumluluk sigortasının. B. Araç teknik muayenesinin. C. Servis bakımlarının. D. Kasko sigortasının.
Doğru cevap A. Soru yedi. Resimde uygulaması gösterilen ve kazazedenin omuriliğine zarar verilmeden araçtan çıkarılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? A. Sürükleme yöntemi. B. İtfaiyeci yöntemi. C. Rentek manevrası. D. Heimlich manevrası. Doğru cevap C. Soru sekiz. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? A. Sıkıştırılmış mazot hava karışımını buji ile ateşleme. B. Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme. C. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını buji ile ateşleme. D. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını enjektörle ateşleme. Doğru cevap C. Soru dokuz. Aracın farlarında arıza giderme veya far değişimi yapıldıktan sonra hangi ayarın yapılması gerekir? A. Rot ayarı. B. Far ayarı. C. Supep ayarı. D. Rölanti ayarı. Doğru cevap B. Soru on. Dizel motorlarda sıkıştırılmış hava üzerine enjektörle aşağıdakilerden hangisi püskürtülür? A. Benzin. B. Antifriz. C. Motorin. D. Su buharı. Doğru cevap C. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin. B. Antifriz. C. Motorin. D. Gaz yağı. Doğru cevap A. Soru on iki. Arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Daha erken davranarak önündeki aracı geçmeye başlaması. B. Taşıt yolu dar ise sağa yaklaşması. C. Aracını, izlediği şeridin sağından sürmesi. D. Uzağı gösteren lambaları yanıyorsa, yakını gösteren lambaları yakması.
Doğru cevap A. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Araçüstü tavan bagajı kullanılması. B. Araçta yapılması gerekli bakım ve ayarların ihmal edilmesi. C. Tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması. D. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Doğru cevap C. Soru on dört. Hangi durumdaki kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Birinci derece yanığı olan. B. Omurgasında kırık olan. C. Kolunda yara ve kırık olan. D. Kaburgasında kırık olan. Doğru cevap B. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisinin geçiş üstünlüğü yoktur? A. Sanık veya suçlu takip eden zabıta araçlarının. B. Toplu taşıma araçlarının. C. Can kurtaran ve yaralı taşıyan araçların. D. Alarm durumunda sivil savunma hizmeti yapan araçların. Doğru cevap B. Soru on altı. Şekildeki gibi cisim batması durumunda ilk yardım olarak aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? A. Cismin dışarıda kalan kısmının kesilmesi ve yaranın sarılması. B. Cismin çıkarılmadan sabitlenmesi ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. C. Cismin çıkarılması ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. D. Cismin çıkarılması ve yaraya tentürdiyot dökülmesi. Doğru cevap B. Soru on yedi. Karayolu üzerinde hareket halinde olan bir veya birden fazla aracın karıştığı ölüm, yaralanma veya zararla sonuçlanan olaylara ne ad verilir? A. Kayıp. B. Tahribat. C. Hasar. D. Trafik kazası. Doğru cevap D. Soru on sekiz. Okul taşıtının arkasındaki dur ışıklı işaretinin yandığını gören arkadan gelen sürücü nasıl hareket etmelidir? A. Aracını durdurmalı. B. Dikkatli ve yavaş geçmeli. C. Diğer sürücüleri uyarmalı. D. Hızını artırarak uzaklaşmalı.
Doğru cevap A. Soru on dokuz. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? A. Tam tıkanma yaşadığında. B. Kan şekeri düştüğünde. C. Kanaması olduğunda. D. Kalbi durduğunda. Doğru cevap A. Soru yirmi. Akü başka akü ile takviye yapılacaksa kutup başları nasıl bağlanır? A. Artı kutup şasi ile. B. Artı kutup, artı kutupla, eksi kutup, eksi kutupla. C. Eksi kutup şasi ile. D. Eksi kutup, artı kutupla, artı kutup, eksi kutupla. Doğru cevap B. Soru yirmi bir. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? A. bir numaralı aracın dönüş işaretini yanlış kullandığı. B. iki numaralı aracın yanlış şeritte seyrettiği. C. iki numaralı aracın takip mesafesine uymadığı. D. bir numaralı aracın doğru geçmekte olan iki numaralı araca yol vermediği. Doğru cevap D. Soru yirmi iki. Tepe üstüne yakın yerde veya dönemeçte arızalanan aracın ön ve arkasından en az kaç metre uzağa yansıtıcı konulmalıdır? A. yirmi, B. otuz, C. on, D. beş. Doğru cevap B. Soru yirmi üç. Sürücüsü dahil oturma yeri on yediyi aşmayan otobüslere ne ad verilir? A. Tramvay. B. Kamyonet. C. Minibüs. D. Arazi taşıtı. Doğru cevap C. Soru yirmi dört. Akünün iki kutup başına, aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Akü daha iyi şarj olur. B. Akünün ömrü artar. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur patlar.
Doğru cevap D. Soru yirmi beş. Hangi özelliğe sahip olmayan sürücünün sabırsız, öfkeli, yorgun, stresli ve iletişim becerileri eksik bir kişi olma ihtimali daha fazladır? A. Bencil. B. Aşırı tepki gösteren. C. Hoşgörülü. D. Görgüsüzce davranan. Doğru cevap C. Soru yirmi altı. Trafikte yaşanan öfke duygusu aşağıdakilerden hangisine yol açabilmektedir? A. Kural ihlallerinin azalmasına. B. Direksiyon hakimiyetinin artmasına. C. Kazaya karışma olasılığının azalmasına. D. Sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine. Doğru cevap D. Soru yirmi yedi. Aşağıdakilerden hangisi geçerli sürücü belgesi sahibi olmadan araç kullananlara ilk tespitte uygulanır? A. bir aydan iki aya kadar hafif hapis ve para cezası. B. Ağır para cezası. C. bir yıldan iki yıla kadar hafif hapis. D. üç aydan altı aya kadar hafif hapis ve para cezası. Doğru cevap A. Soru yirmi sekiz. Trafik kuralının ihlal edildiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde, toplam yüz ceza puanını aştığı birinci defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri kaç ay süre ile geri alınır? A. iki, B. altı, C. üç, D. yedi. Doğru cevap A. Soru yirmi dokuz. Belirli araçların, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla, görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamaları durumuna ne denir? A. Geçiş kolaylığı. B. Geçiş hakkı. C. Gabar. D. Geçiş üstünlüğü. Doğru cevap D. Soru otuz. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? A. Motosiklet. B. İtfaiye aracı. C. Tarım traktörü. D. Toplu taşıma aracı.
Doğru cevap B. Soru otuz bir. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur? A. Ani duruş ve kalkış yapılması. B. Debriyajın kaçırması. C. Aşırı hız yapılması. D. Düşük kalitede yakıt kullanılması. Doğru cevap B. Soru otuz iki. Kavşağa yaklaşan bir sürücü, trafik işaret ışığının aralıklarla kırmızı yanıp söndüğünü fark etmiştir. Bu durumda sürücü nasıl davranmalıdır? A. Durmalı, ilk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. B. Hızını azaltmalı, kontrollü bir şekilde durmadan geçmeli. C. Hızını sabit tutmalı, kontrollü bir şekilde geçmeli. D. Durmalı, ilk geçiş hakkını diğer yönden gelen araçlara vermeli. Doğru cevap D. Soru otuz üç. Motorlu bisiklet, motosiklet ve elektrikli bisikletlerin sürülmesi sırasında sürücülerin aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? A. Koruma başlığı ve koruma gözlüğü. B. Rüzgarlık ve boyun korsesi. C. Eldiven ve emniyet kemeri. D. Çocuk bağlama sistemi. Doğru cevap A. Soru otuz dört. Bir kavşakta, trafik görevlisi ile birlikte ışıklı trafik işaret cihazı da bulunuyorsa, sürücüler öncelikle hangisine uymak zorundadırlar? A. Yeşil ışık yanıyorsa, ışıklı trafik işaret cihazına. B. Trafik görevlisine. C. Işıklı trafik işaret cihazına. D. Kırmızı ışık yanıyorsa, ışıklı trafik işaret. Doğru cevap B. Soru otuz beş. Marşa basılıp motor çalıştığında, aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Yağ basıncı ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Kısa farlar ikaz ışığı. D. Sinyal lambası ikaz ışığı. Doğru cevap A. Soru otuz altı. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Ambulans içinde. B. Hastanede. C. Olay yerinde. D. Sağlık merkezinde.
Doğru cevap C. Soru otuz yedi. Aşağıdakilerden hangisi rot ayarının bozuk olmasına bağlı olarak meydana gelir? A. Arka lastiklerin ortadan aşınması. B. Direksiyon kovanının eğilmesi. C. Ön lastiklerin içten veya dıştan aşınması. D. Direksiyon milinin eğilmesi. Doğru cevap C. Soru otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkilerde kontrolsüz davranılmasını sağlamak. B. Öfkeyi bastırmak ya da yok etmek. C. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak. Doğru cevap D. Soru otuz dokuz. Köprücük kemiği kırıklarında yaralının hangi bölgesi tespit edilir? A. Omuz. B. El. C. Kalça. D. Göğüs. Doğru cevap A. Soru kırk. Kazazedenin ağız bölgesine bir cam parçası ya da ayna yaklaştırarak buharlanıp buharlanmadığına bakılması, bak dinle hisset yönteminin hangi aşamasını oluşturur? A. Hisset. B. Bak. C. Dinle. D. Dinle hisset. Doğru cevap B. Soru kırk bir. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak, iyi misiniz, diye sorularak değerlendirmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? A. Solunum. B. Dolaşım. C. Bilinç durumu. D. Havayolu açıklığı. Doğru cevap C. Soru kırk iki. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? A. Kızarma. B. İşlev kaybı. C. Şişlik. D. Hareket ile azalan ağrı.
Doğru cevap D. Soru kırk üç. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminin elemanıdır? A. Vites kutusu. B. Direksiyon. C. Şaft. D. Helezon yaylar. Doğru cevap D. Soru kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? A. Fren balatalarının aşınması. B. Hava filtresinin kirli olması. C. Far ayarının bozulması. D. Vantilatör kayışının sıkı olması. Doğru cevap B. Soru kırk beş. Şekildeki araç sürücüsü, kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? A. beş, B. on beş, C. on, D. yirmi. Doğru cevap B. Soru kırk altı. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki mavi renkli ikaz ışığı, aşağıdakilerden hangisi devredeyken yanar? A. Kısa hüzmeli farlar. B. Arka sis lambası. C. Uzun hüzmeli farlar. D. Sol sinyal lambaları. Doğru cevap C. Soru kırk yedi. Kamunun faydalandığı okul, hastane ve benzerlerinin giriş ve çıkış kapılarına her iki yönden kaç metrelik mesafe içinde park edilmesi yasaktır? A. beş, B. on beş, C. on, D. yirmi. Doğru cevap A. Soru kırk sekiz. Aşağıdakilerden hangisi, bir kaza anında sürücü ve yolcuları araçta tutacak, vücudun ileri sağa sola veya yukarı vurmasını önleyecek teçhizattır? A. Emniyet kemeri. B. Panoramik cam. C. Açılabilir tavan. D. Hidrolik direksiyon. Doğru cevap A. Soru kırk dokuz. Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava yolunu açmak. B. Kalp masajı yapmak. C. Kusmayı sağlamak. D. Bilinci değerlendirmek.
Doğru cevap A. Soru elli. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde, kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? A. Atardamar kanamaları. B. Burun kanamaları. C. Kılcal damar kanamaları. D. Toplardamar kanamaları. Doğru cevap A.